Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Ben de Tarık arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Tarık ne yapıyorsun, etrafı patlatıyorsun? Tarık ne yapıyorsun, etraf patladı. Bugün arkadaşlar Ohio'ya kazacağız. Evet arkadaşlar, bugün Tarık'la beraber Ohio'ya kazacağız arkadaşlar. Ohio'ya kazacağız. Bakalım arkadaşlar Ohio'da ne oluyor? Allah ne oluyor Ferited ailesi? <laughs> Kendimi patlattım. O baksanıza böyle bomba yağdırarak arkadaşlar Ohio'ya çukur kazacağız. Hadi kazalım bakalım. Acaba Ohio'ya ilk kim ulaşacak? İlk ben ulaşacağım, görürsün. Hayır Tarık, ilk ben ulaşacağım. Ama bak milletin kazdığı çukurlar var burada arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi milletin kazdığı çukurlardan, aman Allah'ım. Ne oluyor arkadaşlar, ne oluyor? Eyvah eyvah eyvah. Milletin kazdığı çukurlardan arkadaşlar. Oha bak birisi hamburger fırlatıyor. Bak biri hamburger fırlatıyor. Hemen ona yardımcı olalım arkadaşlar. Şimdi milletin kazdığı çukurlardan aşağı indik ve 2200'deyiz. Bu arada Ohio arkadaşlar eksi 2400'de. Abi eksi 2400'e gitmemiz lazım Tarık, haberin olsun. Uy, eksi 2400'e biz nasıl gideceğiz şimdi? Deriz Tarık, merak etme kanka. 7 dakikamız var. 7 dakikada da gidemezsek yani biz bu işi yapmayalım en iyisi. Evet doğru söylüyorsun. Hadi bakalım kazmaya devam edelim. Evet arkadaşlar Ohio'ya gidiyoruz şu anda. Abi baksanıza her yerde bombalar patlıyor. Abi etrafta bir kaos hakim şu anda. Etrafta bir kaos var abi. Vuran vurana yani gerçekten arkadaşlar bomba patlatan patlatana. Tarık sen hamburgerliği takip et. Evet hamburgerli oyuna para yatırmış. O yüzden daha da hızlı kırıyor. Onu takip edelim. Baksana abi adam bildiğin abi nükleer bomba atıyor. Baba baba. Ohohoho. Arkadaşlar bu arada Ohio çok az kaldı. Acaba Ohio'da ne var Tarık? Sence ne var Ohio'da? Kanka Ohio'da bence uzaylılar var ve çok tehlikeli. Öyle mi? Evet çok tehlikeli. Bence Ohio'da hiçbir şey yok Tarık, biliyor musun? Emin misin? Evet Tarık, bence Ohio'da hiçbir şey olmuyor abi. Hiçbir şey olduğu da yok yani. İnsanlar bence kandırılıyor. Şimdi az sonra Ohio'da ne olduğunu göreceğiz arkadaşlar. Bakalım Ohio'da ne var? Bence Ohio'da çok tehlikeli şey oluyor. TikTok'ta izlemiştim. Vallahi mı? O kadar tehlikeli şeyler oluyor mu? Evet evet. Uzaylılar falan gidiyor ve arabalar uçuyor. Ne? Arabalar uçuyor mu? Evet evet çok tehlikeli. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım Ohio'da ne var arkadaşlar. Şimdi öğreneceğiz abi Ohio'da ne olduğunu. Hadi bakalım arkadaşlar, çok az kaldı. 2400'te Ohio var abi. Kazmaya devam ediyoruz bakalım arkadaşlar ve Ohio'da ne olduğunu öğreneceğiz. Ohio diye mi okunuyor Tarık yoksa Ohio mu? Bence Ohio diye okunur. Doğru mu acaba arkadaşlar? Sizce nasıl? Oo bu arada geldik Ohio. Evet Ohio'dayız arkadaşlar. Bakalım abi Ohio'da ne var? Ne yazıyor burada? Ohio'da hiçbir şey yok yazıyor. <laughs> Aa bak uzaylılar var. Evet evet bak ana Ohio'da uzaylılar var, görüyor musunuz? Abi şuna bakın abi, etrafta hamburgerler var. Ne oluyor abi? Ohio'da böyle bak güneş de farklı, görüyor musun Tarık? Evet Ohio'da bir güneş de farklı. Ama her yerde uzay mekiği var. Evet arkadaşlar bakın uzay mekiği. Arabalar da çok garip ya. Arabalara baksanıza arkadaşlar. Bakın burada Fortnite diye bir adam var. Hey merhaba Fortnite.
Merhaba dostum, merhaba, ben Ohio'da yaşıyorum.
Saçına bakın arkadaşlar, saçındaki şapkaya bakın. Kitap şapkalı bir adam var burada. Allah Allah ilginç ya. Adam kitabı kafasına takmış. Neyse arkadaşlar. Şimdi ne kadar pointimiz oldu? 6000 pointimiz oldu arkadaşlar. Şimdi bu 6000 pointle gidip Ohio dükkanından arkadaşlar bir şeyler alacağız. Bakın Kaliforniya dükkanı. Şimdi ben abi 6000 pointe ne almak istiyorum biliyor musunuz? Ben bir tane dinamit alacağım arkadaşlar. Şöyle dinamitimizi aldık. Oy. Bakın arkadaşlar dinamit daha iyi patlatıyor. Hadi bakalım. Ohio tekrar kazanalım.
O adamın biri abi bak direkt kazıyor, bak bak direkt kazıyor. Biz de arkadaşlar onun yardım edelim. Adamla Tarık şey var, nükleer bomba var. Ciddi misin? Evet, adam para yatırmış oyuna, neyse. <gasps> O biri TNT fırlatıyor. Hadi be. Vallahi TNT fırlatıyor arkadaşlar. Bakın adamın biri TNT fırlatıyor. Hadi bakalım Ohio'yu kazmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sizler video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak, videomuza like atarak siz de bizim kalbimizi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi bakalım bunları yapın. Vay be arkadaşlar, şu an Ohio'ya gidiyoruz abi. Ohio ne demek Tarık bu arada? Ohio kanka Amerika'da bir kent. Evet arkadaşlar, Ohio Amerika'da bir kent ismi, il ismi arkadaşlar. Garip bir eyalet ismi. Ve arkadaşlar bu eyalette çok tehlikeli şeyler oluyormuş duyduğum kadarıyla. Evet, çok tehlikeli şeyler oluyor burada. Uzaylılar oluyor, arabalar uçuyor, insanlar garip garip patlıyor. Nasıl insanlar mı patlıyor? Ne? Ciddi misin sen? Evet, insanlar evleri patlıyor ve insanlar patlıyor. <gasps> Aman Allah'ım arkadaşlar, Ohio çok tehlikeli bir yer olsa gerek yani. Vallahi tehlikeli bir yere benziyor yani. Neyse arkadaşlar, Ohio çok az kaldı Ferited ailesi. Hadi bakalım Ohio kazıyoruz arkadaşlar. Ben kendi çukurumu kazacağım. O adamdan kazmayacağım abi. Benim dinamitlerim baksanıza, of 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 of, efsane patlatıyor arkadaşlar etrafı. Dinamitler yani efsane arkadaşlar. Ama adam da var ya, adam arkadaşlar oyuna o kadar fazla para yatırmış ki, oyuna o kadar fazla para yatırmış ki Tarık, adam var ya nükleer bomba fırlatıyor. Evet, Ohio çok hızlı ulaşıyor. Evet arkadaşlar, Ohio gerçekten çok hızlı ulaşıyor. Ama biz arkadaşlar oyuna o kadar para yatıramayız abi. Aşırı pahalı gerçekten de. Neyse bir dükkana bakalım arkadaşlar. Dükkanda neler var? Bakın arkadaşlar, nükleer bomba atabiliyorsunuz. Ne kadar Robux'a? 300 Robux mu? Ne? 300 Robux'a mı atılır ya? C4 var 25.000'e. 50.000 var arkadaşlar. Top var. Banyo bombası var 35.000'e. Uf bombası var 30.000'e. Normal Minecraft TNT'sinde 10.000 arkadaşlar. Bakalım puan ne kadarmış? 25.000 puan. 25.000 puan. Abi 800 Robux ne ya? Abi 800 Robux ne ya? Boş ver abi, ben vallahi kendi başıma kazarım burada. Ohio'ya ulaşırım yani. Çok da tığ yani. Evet ya, Ohio'da zaten bir şey yok. Tarık ama bak bazen ben TikTok'ta video izledim. Bazı insanlar böyle video çekmişler. Ohio'da böyle uzaylılar uçuyormuş. İnanabildin mi sen onlara? Hayır, inanmıyorum. Uzaylı yoktur. Bence de yoktur arkadaşlar. Uzaylılar sizce gerçek mi? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Allah. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda birisinin oluşturmuş olduğu çukurdan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bakalım Ohio'ya ulaşabilecek miyiz? Hiç patlatmadan aşağı inmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, patlatmadan aşağı inemedim. Patlatmam lazım arkadaşlar. Hadi bakalım patlatıyoruz abi. Oha, biri daha çukur oluşturmuş. Onu arkadaşlar iniyoruz iniyoruz iniyoruz. Oha, Ohio aşağıda, görüyor musunuz? Ohio'yu gördüm. Evet arkadaşlar bakın Ohio orada. Hadi bakalım iniyoruz. Woohoo! Şimdi geldik Ohio'ya arkadaşlar. Ohio'da hiçbir şey yok. Oha, Transformers var. Tarık bu yoktu burada. Hayır vardı. Bakın arkadaşlar Transformers'lar var. Başka uzay roketleri var. Hot dog'lar var. Ana, Thanos var Ohio'da. Ciddi misin? Evet Tarık, Ohio'da Thanos var. Bakın arkadaşlar Roblox Thanos'u var. Elinde de arkadaşlar sonsuzluk eldiveni var. Vay be.
Evet arkadaşlar, Ohio'ya kazmaya devam ediyoruz. Ohio'ya kazıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, kazmaya devam edelim. Oğlum bu burger ne böyle? Evet arkadaşlar, adam bir burger fırlatıyor abi. Manyak kazıyor ya. Tarık acaba oyuna ne kadar yatırmıştı? Bir tahmin etsene. Kanka oyuna bence 5,5 milyon dolar para yatırmıştır. 5,5 milyon dolar para yatırmıştır diyorsun Tarık he. Evet, 5,5 milyon dolar. Yoksa bu kadar hızlı kıramaz. Evet arkadaşlar, bence de bir 7-8 milyon dolar bence Robux yani yatırmıştır. Yani arkadaşlar babasının herhalde holdingine yatırmış arkadaşlar bu arkadaş. <laughs> Yalnız Tarık benim dinamit de fena değil he. Ciddi misin? Neredesin sen? Nereden kazıyorsun? Ben en köşeden kazıyorum Tarık. En sol köşeden kazıyorum ve arkadaşlar bayağı hızlı kazıyorum abi. Ve bence Ohio'ya ben ulaşacağım arkadaşlar. Ohio'ya ulaşacağız inşallah. Ben Ohio'ya gitmek isterdim. Niye gitmiyorsun Tarık? Çünkü çok korkunç diyorlar. Ya Tarık inanma ya, Allah Allah. Ohio'da garip şeyler olmuyor arkadaşlar bence. Ferited ailesi, sizce Ohio'da garip şeyler oluyor mu? Yorumlarda yazın bakalım. Oluyor diyenler oluyor yazsın. Olmuyor diyenler olmuyor yazsın. Sizin de yorumlarınıza önem gösteriyoruz. Bence de arkadaşlar yorumlarda yazın bakalım. Bence çok şaka yani, olabilir de olmayabilir de. Evet arkadaşlar, Tarık olabilir de olmayabilir de diyor. Ama ben arkadaşlar diyorum ki bence Ohio'da yaşayanlar yalan. Ohio Amerika'nın güzel bir eyaletlerinden bir tanesi. Kaliforniya iline mi bağlı? Kaliforniya'ya mı bağlı oluyordu? Bilmiyorum. Ben de çok anlamıyorum arkadaşlar. Ohio iyi bir eyaletimiz yani gerçekten arkadaşlar. Acaba Ohio Türkiye'de olsaydı ne olurdu adı? Ohio Türkiye'de olsaydı adı Tarlabaşı olurdu ya da Esenyurt olurdu. <laughs> Harbiden arkadaşlar kesinlikle artı biliyorum ben bu konuda yani Tarık. Tarık doğru söyler arkadaşlar. Sizce arkadaşlar Ohio Türkiye'de olsaydı böyle Türkiye'nin önemli böyle tehlikeli bir yerini söylese, tehlikeli bir ili, ilçesi. Vallahi Ankara Çinçin de olabilir. Evet arkadaşlar. <laughs> Vallahi bunu Türk versiyonunu yapmak lazım. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizce Türkiye'de Ohio olsaydı adı ne olurdu? Yorumlarda kesinlikle yazmayı unutmayın bakalım. Abi bu anda var ya, o hamburgerci geldi. O hamburger reis geldi abi. Hamburger reis bak geldiği gibi patlattı bak. Of arkadaşlar, hamburger reis ne yapıyor ya? Hamburger reis ne yapıyor? <laughs> Etrafı var ya patlatıyor oğlum, patlatıyor. Evet arkadaşlar, etraf şu an var ya. Abi adam Ohio ne kadar hızlı ulaşıyor ya. Baksanıza arkadaşlar, şuradan direkt bir delik oluşturdu. Of abi şu hamburgerler çok güçlü ya. Keşke oyunlara bizim paramız olsa Tarık, böyle hamburger bombası alabilsek. Ama paramız yok. Evet arkadaşlar, param olsa da ben buraya niye Robux yatırayım yani arkadaşlar. Sizce bu oyuna Robux yatırılır mı arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Bence yatırılmaz abi ya. Bence de yatırılmaz. Para israfı. Evet arkadaşlar, gerçekten para israfı. Şuna baksanıza. Ben gene size gösteriyorum arkadaşlar. Ben hiç Robux yatırmadım bu arada. Oyunda kasılarak dinamit aldım. Dinamit de bayağı güçlü arkadaşlar. Bu arada illa oyunda kasılmanıza gerek yok. Birileri böyle sizin yerinize patlatıp siz o birilerinin oluşturduğu çukura atlayabiliyorsunuz. Bakın şimdi ben atlayacağım mesela arkadaşlar. İzleyin. Bakın arkadaşlar, mesela o adam nereye oluşturdu çukuru? Oy! Abi çukura bakın ya. Abi burayı bomboş yapmış bildiğiniz. Bakın şimdi arkadaşlar. Adam şurada büyük ihtimalle. Şimdi zıplıyorum arkadaşlar. Woohoo! Aman Allah'ım, düşüyorum.
Ohio'ya düşüyorum arkadaşlar şu anda. Allah, düşemedim. Adam tam olarak delememiş burayı. Şimdi arkadaşlar Ohio düşüyoruz, hazır mısınız? Ohio düşüyoruz, düşüyoruz ve düştük arkadaşlar. Düşmedik aslında. Eksi 1200'deyiz şu anda. Ve az sonra arkadaşlar Ohio'ya varacağız arkadaşlar. Ohio, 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 Ohio. Evet arkadaşlar, Ohio'ya varacağız bakalım. Hadi bakalım abi. 2300 ve 2400 ve Ohio'dayız. Woohoo! Ohio'ya geldik arkadaşlar. Yaşasın. Dig to Ohio, Dig to China. Orada bir şey yazıyor. Ne yazıyor orada arkadaşlar? Just trying to walk in Ohio. Oo arkadaşlar bak, adam böyle sokakta yürümeye çalışmış Ohio'da ve bir fotoğraf çekmiş arkadaşlar. Fotoğrafta uzaylı var. Hı? Evet, uzaylı var. Bakın arkada Titanic resmi var arkadaşlar. Burada da uzaylı var. Güneşe bakın abi. <gasps> Ay ve güneş konumuna bak arkadaşlar. Ay ve güneş aynı yerde. Aha, şurada bir tane ay var. Arkadaşlar burada saman balyaları var. Burada bir tane roket var. Abi biz ne kadar garip bir yerdeyiz ya. Ohio garip bir yer. Evet arkadaşlar, Ohio çok garip bir yer. Evet arkadaşlar, öldük. Ve tekrar resetlendi büyük ihtimalle. Evet, resetlendi görmüş olduğunuz gibi. Her neyse benim canım güzel ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Şu anda sağ solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayın arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Evet arkadaşlar, tıklayın bakalım. Evet arkadaşlar, tıklayın bakalım. Sizleri çok ama çok sevdiğimi unutmayın arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.